Fenerbahçe ile devam edelim. Caulker'ın e, açıklanması, Fenerbahçe'de teknik direktör kim olacak? E, nasıl bir tablo ortaya çıkacak veya bu saate kadar açıklanmamasının e, acaba takıma etkisi, sebebi nedir ve takıma etkisi nasıl olur?
Sebebi.
Ama yapılan hatalardan e, ben başkanın özellikle bu kongre öncesinde ve sonrasında yaptığı öz eleştiriler aslında gerçekten de çok e, manidardı. Benim çok da hoşuma gitti bir futbol sever olarak. E, inceleyip sık dokuyacaklar ama bir de işin bir realitesi var. E, bir teknik adam ne kadar takıma erken gelirse, transferlerin içinde olursa, e, kurulan, kurulacak takımın içinde olursa o kadar etkili olur. Ama belki de Avrupa Şampiyonası'nın bitmesi bekleniyor. Belki de Avrupa Şampiyonası'ndan başarılı bir teknik sürpriz adam isi de ismi de olabilir. E, onun için bunun sebeplerini, bu gecikmenin sebeplerini herhalde önümüzdeki günlerde daha net anlarız.
E, evet, buyurun.
Ben bununla ilgili e, bir iki şey söyleyeyim. Tabii şimdi isim konusuna girebiliriz, konuşabiliriz. Ben çok artık isim konusuna e, girme taraftarı değilim. Neden? Şöyle oluyor çünkü bir isim duyuluyor, öğreniyorsun o ismi ama o sırada Başkan Ali Koç aslında o isimle görüşmeyi bitirmiş, o defter kapanmış ya da e, düşünme aşamasında o sırada başka bir isimle görüşüyor.
Olabiliyor.
Yani bazen gecikmeli bu bilgiler geldiği için yani sen e, Hünkar Mutlu ile Fenerbahçe, Hünkar Mutlu ile görüşüyor derken aslında Fenerbahçe o sırada o görüşmeyi bitireli üç gün olmuş, Alp Pehlivan'la görüşmeye başlıyor gibi bir durum oluyor. Ama bugün aslında hani benim de hiç dikkatimi çekmeyen bir detay var burada. Tabii ki e, burada Fenerbahçe yönetiminin hani geç kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Başkan Ali Koç'un geç kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz ama şunu da Başkan Ali Koç göz ardı etmiyor. Fenerbahçe'nin ilk maçı on üç Ağustos'ta, lig maçı.
Hı hı.
Ve e, on dokuz Ağustos'ta da playoff, Avrupa Ligi playoff maçı var. Yani bugün ayın artık otuzu, e, bir Temmuz'dan hesap edersek nereden baksak herhalde bir e, kırk, kırk iki, kırk üç günlük bir süre var. E, hocam
Yeterli bir süredir. Yani hazırlık e, aşamasını e, altı hafta, beş buçuk altı hafta, hatta altı buçuk haftaya da taşıyan hocalar olabiliyor.
hı. Şimdi ben bugünkü telefon görüşmelerime, sohbetlerimden çıkardığım konu şu.
İdealdir yani.
E, yani sonuç olarak Fenerbahçe yönetimi ve Sayın Ali Koç da doğal olarak bizim kadar düşünüyor, değerlendiriyor.
Tabii. Mutlaka.
Hani ama burada şöyle bir durum var. Çok kritik bir sezon, çok kritik bir süreç. E, mali açıdan sıkıntılar var, limit problemi var. Açık söyleyelim, çok önemli teknik adamlar ülkemize şu an için gelmeye çok sıcak bakmıyorlar. Doğrudan Şampiyonlar Ligi yok. Çünkü şampiyon olan takım doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. E, bu nedenle alternatif isimler biraz daha ön planda. E, ve bunları seçerken de, bu isimler arasından seçim yaparken de çok dikkatli yapmak gerekiyor. Ama ben iddia ediyorum, eğer Fenerbahçe on üç Ağustos'ta değil de ne bileyim Temmuz'un ortasında oynasaydı ilk maçını, ya da Temmuz'un yirmisinde oynasaydı ilk maçını, evet, teknik adamı büyük ölçüde bence belli olurdu.
Galatasaray gibi.
Ee, Ağustos'un ortası, yani sezon başıyla beraber e, Süper Ligi, Lig'deki ilk maçıyla beraber sezonu açacak olması e, Fenerbahçe'ye zaman kazandırıyor. Ve kırk iki kırk üç günlük, ki hocam da söyledi, bu önemli bir e, süredir. Dolayısıyla tabii ki eleştirilecek. Ben çünkü takvimi Erol Bulut gittikten bu yana alıyorum.
Evet.
Emre Belözoğlu değil.
Evet.
Erol Bulut gitti, Emre Belözoğlu geldi. O zaman Sayın Başkanı ve yönetimi şunu düşünmesi gerekirdi mutlaka. Emre Belözoğlu tutarsa devam ederiz. Doğru mu? Şampiyon yaptı, devam ederiz. Ama olmazsa onun yerine gelecek ismi...
Yok, öyle değil. Ha, hatırlatayım mı?
Tabii buyurun.
Emre Belözoğlu şampiyon olursa ben olmazdım.
Ha, yok, ya yok, hayır hayır.
<laughs> Öyle demişti değil mi? Onun için dedim ya.
Hayır, yok yok, ben ben zaten başkana, hocam o soruyu sormuştum.
<laughs> Evet, soru senindi.
Baş, evet, başkan, Sayın Başkan'a sormuşum. Sayın Başkan o kararı verecek olan ben olmayabilirdim dedi. Ama şöyle bir şey var. Şampiyon yapsaydı Emre Belözoğlu büyük ihtimal devam ederdi bence.
Mutlaka.
Bence.
Yeni gelip belki başkan bıraksa bile yeni yönetim devam edebilir.
Ama ama ne olursa olsun B C planlarında, A B C D planlarında Emre Belözoğlu ayrılırsa kimin geleceğine de Fenerbahçe yönetimin karar vermesi gerekiyordu. Yani bu süreci Erol Bulut'tan alırsak bir eleştiri unsurudur. Ama Fenerbahçe için e, karamsar olmak adına biraz erken. Neden? Çünkü on üç Ağustos ilk maçı. Bu da önemli bir detay bence.
İki sebep var değil mi bunun için? Nasıl yorumlanabilir e, bu kadar uzamasının? Hani Emre Belözoğlu şampiyon olsaydı kalabilirdi diyorsunuz. E, o günden bugüne, bugün Tottenham Espirito Santo'yu açıkladı. yetmiş iki gün geçmiş. Yani o teknik direktörsüzlük bölümü Tottenham'da yetmiş, yetmiş iki gün sonra açıklanmış. Orada da mesela e, o eleştiriliyor. üç ay sonra Hı hı. teknik direktör açıklandı vesaire diye. İşte Mourinho'nun e, ayrılışı sonrası vesaire. E, bu Fenerbahçe'deki tabloyu açıklarken nasıl e, yorum yapılabilir? Sebebi nedir? E, söylediğiniz yöneticiler de, Sayın Başkan da bizim düşündüğümüz gibi düşünüyordur. Hatta da daha detaylı düşünüyordur.
Yani tabii ki canım.
Yani çok daha fazlasını düşünüyordur.
Bir de şu var.
Burada bizim bilmediğimiz, bizim yorumlayamadığımız, bizim hakim olmadığımız ama içeride e, devam eden bir süreç, bir dönem de var.
Mutlaka var.
Bunun kamuoyuna açıklanması belki zaman alacak. Belki bir yıl sonra bir hikayesi yazıldığında şampiyonluğun şöyle şöyle olmuştu. Bu yüzden teknik direktörü açıklamadık, bu kadar geç kaldık da denilecek.
Yani
Belki bugünlerin bir belgeseli de yapılıyordur şu anda. Bilemiyoruz yani.
Em, Sayın Emre Koca daha ne dedi?
Şu andan itibaren başlanmıştır.
Bizim B planımız yoktu hoca konusunda dedi. Çünkü biz biliyoruz ki dedi A planımızı bir şekilde işletecektik. Yani Sergen Yalçın'la anlaşacaktık dedi. Ee, belki de tabii ki bu söyleminde çok haklı. Hepimiz hemfikirdik bunda. Ama Ee, Sergen Hoca da e, yoruldum ısrarına devam edip bırakabilir. O zaman B planı gecikir miydi? Evet, gecikebilirdi çünkü planımız yok diyor. Şimdi aynı şekilde belki de Sergen Hoca işte Başakşehir Fenerbahçe maçlarını oynamadan o kötü, kötü gidişatta bir B planı yaratmış olabilir yönetim. İşler kötü gidiyor, hocadan ayrılık sinyalleri gelmeye başladı yavaş yavaş açıklamalarında. Evet, ama bazen de şimdi dönüyorum Fenerbahçe, Emre Belözoğlu devam ederken eğer bir teknik adama giderseniz e, birçoğundan e, özellikle e, yanlış bir kelime seçmiyorum ama ilkeli teknik adamlardan senin teknik adamın varken ben senden konuşmam der.
Teknik adamı.
Bu da bir şeydir. Yani ben e, benle Senad çalışmayacak, belki de çalışacak, henüz muallakta. Gelip Hünkar Mutlu'ya teklif ettiği zaman ilkeli Hünkar Mutlu şunu der. Alp Hoca ile ayrılın, ondan sonra benimle konuşun der. Çok da şık bir cevaptır bu. Böyle gidip yaklaşımları, böyle aldıkları cevaplar da olabilir. İşte o senin dediğin özellerinde sakladıkları isimlerdir onlar da zaten kulüplerin. Çok yaşanmıştır bunlar. Yani ben futbolculuk hayatımda çok yaşadım bunları. Gördüm, duydum, biliyorum.
Şimdi Fenerbahçe özelinde Hünkar e, fikir yürütebiliriz. E, mevcut bilgilerin üzerinden analizler yapabiliriz. E, ve ortaya çıkan tabloyu da şu şekilde özetleyebiliriz. Birincisi, Sayın Başkan yabancı teknik adam dedi. Bir kere alanı daralttı kendi adına. Portekiz Alman dedi.
Daha da daralt.
Daha da daralttı. Ee, burada geçen seneye gittiğimizde, mesela geçen senede e, Ersun Hoca ayrıldığında e, bir Twitter'da bir hashtag açılmıştı ve başlıkta şöyle diyordu. E, yanılmıyorsam işte Ali Başkan hoca nerede diye ya da buna benzer bir ifade vardı. Ama o sırada Fenerbahçe yönetimi büyük ölçüde Erol Bulut'la prensip anlaşmasına varmış ve sezon devam ediyordu. Belki hatırlarsınız o dönem yine eleştiriliyordu. Nerede hoca, Tahir Hoca ve Emre Belözoğlu beraber hani süreci yönetmişlerdi. Şimdi dolayısıyla benzer bir süreç olabilir bu. Bir teknik adamla anlaşılmıştır, sözleşmesi devam ediyordur. Çünkü bu konuda Fenerbahçe yönetimi geçen seneden tecrübeli. İkinci bir durum ve belki endişe verici olan konu şu. Benim gördüğüm, Sayın Başkan'ın basın toplantısında e, gördüğüm Sivas maçına doğal olarak Sayın Başkan çok takılmış. Tamam, tabii ki Fenerbahçeliler üzüldü, Sayın Başkan çok çok e, üzüldü o, o maça. Anlayabiliyorum bunu. Ama Sivas maçıyla beraber sanki ani bir karar almış gibi geliyor bana. Yani o maçın kayb...
Sanki bilet orada kesilmiş gibi mi diyorsun?
Bravo. Yani aslında ben dedim ya, evet evet e, Erol Bulut'un ayrılığından bu yana almamız
Hani amiyane bir tabir oldu belki ama.
Sivas maçının e, Sayın Başkan'a çok dokunduğu açık net açıklamalarından e, çok net bunu ifade etti.
gerekir. Evet. Evet. Çok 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 net. Çok net. Çok net. Yani hatta işte bu.
Orada mücadele edilmeliydi. Ben bunu içime sindiremiyorum minvalinde birçok cümlesi var.
Şimdi bu nedenle bu nedenle o maç kırılma maçı oldu ve benim anladığım Büyük ölçüde Sivas maçından sonra teknik adam arayışları yoğunlaştı. E şimdi böyle olunca Löw'e gidiyorsun, hayır ona gidiyorsun, dinlenmek istiyorum buna gidiyorsun, Şampiyonlar Ligi yok ona gidiyorsun, beş milyon ben isterim, iki milyon ekibime üç yıllık kontrat. Ee, benim gördüğüm bu, hani gördüğüm bu. Ve dolayısıyla Sivas maçından sonra bir teknik adam arayışı başladı. Şimdi teknik adam arayışı içinde olduğunuzu yabancı teknik adamlar gördüğü an, sıkıştığınızı anladığı an bunu kendi adına avantaj olarak kullanabilir. Şimdi sosyal medyada taraftarların tepkisi var, işte medyada eleştiriler var. Sayın Başkan pazartesi dedi, hala gelmedi. Şimdi bunu doğal olarak teknik adamların iletişim ekipleri ve menajerleri takip ediyor. İki istiyorsa ha, Fenerbahçe hoca bulamıyor deyip iki buçuk da isteyebilir. Bu işin diğer tarafı. Yani bir, gerçekten biriyle Fenerbahçe anlaştı, sözleşmesi devam ediyor. Ya da anlaştı, ufak tefek detaylar var. Bu iyi senaryo. İkinci senaryo ve endişe verici senaryoda Sivas maçı kırılmasıyla beraber anlık bir reaksiyon ve bu reaksiyondan sonra biz transfer piyasası çıkalım ve bir yabancı hoca bulalım. Yani bunun ne e, hangisinin doğru olduğunu kısa süre içinde göreceğiz.
Sizce?
Ben sanki ikinciyi daha yüksek görüyorum. Yani Sivas maçıyla alakalı bir duygusal ve ani karar verildiğini ve buradan bir e, hani teknik adam arayışının başladığını bir gazeteci olarak gözlemliyorum. Hani aldığım bilgiler çerçevesinde bunu söyleyebilirim.
Bir de tabii e, bu yönetimin elinde çok e, bir önceki yönetimden çok daha görev süresi kısa olduğu için sadece bir üç yıllık ve yirmi yıl teraziye koyduğunuz zaman çok farklı tecrübe açısından. Ama şöyle bir tecrübeleri var. Yabancı teknik <clears throat> adamla çalıştılar mı? Evet. Yerli, daha önce şampiyon yapmış bir teknik adamla çalışıldı mı? Evet. Kulübün içinden e, eski futbolcusu, genç jenerasyon, idealist bir hocayla çalışıldı mı? Evet. Kulübün efsane bir futbolcusuyla kısa bir dönem olsa da çok sevilen bir futbolu yeni bırakmış bir oyuncusuyla çalışıldı mı? Evet. Yani baktığın zaman hoca skalası açısından çok farklı farklı isimlerle çalışıldı. Tecrübe edildi. Başarı yok.
Ama o tercihler doğru muydu?
Şimdi işte oraya geliyor.
Yani nereden olduğu evet doğru bu bakış açısı e, hocam ama yabancı hoca dediniz, Cocu'dan bahsediyorsunuz veya yardımcısından değil mi?
Oraya geliyor. Yani bu bir şimdi şimdi evet. Doğru isim miydi?
Doğru isim miydi?
İşte bu
Veya işte camianın içinden gelen dediğiniz Erol Hocam,
Erol Hoca tabii arkasından da Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu. Erol Hoca doğru muydu?
Onun, onun öncesinde Mart, Nisan aylarında kulübü şampiyon yapmış Ersun Yanal. Bakın bunlar
Ama orada şimdi Ersun Hoca'da da sosyal medyanın etkisi olduğunu düşünüyorum.
Ersun Hoca, Ersun Hoca ile çalışılmanın zaten başkan ilk geldiğinde e, herhalde benim vizyonumu anlamadınız dedi Ersun Hoca ismi geçtiğinde. Yanlış mı hatırlıyorum seni?
Evet evet.
Evet.
Bu mealde bir şey söylemişti. Ama sonrasında e, birçok kulüpte olduğu gibi sosyal medya baskısı ve taraftar siparişi verir.
Yönetimler kayıtsız kalamazlar ona. Kim olursa olsun eninde sonunda taraftarın ve sosyal medyanın baskısına mutlaka bir şekilde az da olsa riayet eder,
Bu ne kadar
Hocam ben, ben hocaya orada bir
uyarsınız.
doğru?
ek yapayım.
Belki
E, Ersun Hoca ile, pardon Hünkar, Ersun Hoca ile ilgili bölüm ben şöyle yorumluyorum. E, benim vizyonumu anlayamamışsınız kısmı aslında Ersun Hoca'nın kötü bir teknik adam olmasıyla alakalı değil.
Değil.
E, Filip, ha evet, yani Ersun Hoca genelde şöyle biliyoruz.
Yapılanma açısından söylemişti.
İşte geldi Fenerbahçe tek sene şampiyon yaptı ve ayrıldı. Yani kısa vadede başarı için belki e, büyük takımlar için çözüm olabilir.
Hı hı. Bir, bir, pro, bir proje için onu düşünmem.
Ha.
Belki günübirlik bir başarı için düşünürüm anlamında söylemiştim.
Şimdi evet evet.
Dediğim gibi.
E, tabii tabii.
Yoksa hoca kalitesi açısından asla öyle bir şey yok.
E, mesela başkanın kafasında, Sayın Başkan'ın kafasında işte Koku, Comolli bir yapılanma olmadı. Şimdi tekrar o yapılanmaya benzer bir yapılanma. İkinci döneminde yabancı hocayı seçerken de benzer bir yapılanma. Yani o vizyon ya da kafasındaki ideale uygun bir profil e, seçmeye çalışıyor. Yani oradaki ifadesi belki biraz yanlış anlaşıldı. Benim en azından okuyabildiğim ve anlayabildiğim oydu. E,
görev dağılımı belli oldu. Evet, bir şey söyleyecektiniz sanırım.
diyor, devam edelim.
Görev dağılımı